<laughs>
Merhaba.
Merhaba. Baş, başladık Kezban Hanım.
Ha.
Adınız? Adınız?
Merhaba.
Merhaba. Adınız?
Duru.
Sizinki?
Kezban Kezban.
Evet, bunu biliyordum. Kaç çocuğunuz var?
İki. Paris'ten bakıcı geliyor.
Sizin?
Ha?
Sizin kaç çocuğunuz var?
Vallahi ben benim on çocuğum var. Beşi kız, beşi oğlan. Saymaya başlayayım adlarını.
Yok yok.
Sayacağım. Var ki, var ki. Mehmet, Ekrem, Mahmut, Mehmet,
Yaren. Şu e, kocanızın yemeğini açacağız.
Ekrem, kızlar geçiyor. Dursun, Şangül'deki, Zaki demişi, Demet, Akkalım, sonra neydi? Çok zordu.
Abdullah
Dula.
Kızlardayız.
<laughs>
Dönüş. Heh, dönüş.
duymuş mu?
Dönüş, dönüş.
Dönüş.
Nerede oturuyorsunuz?
İstanbul'da.
Siz?
Düz ağaç koyunda.
Gider misiniz? <laughs> Çalışmayınız lütfen.
Kaç yeme kocanızı yemeğe nasıl çağırırsınız?
Kocanızı. Kocacığım gel hadi yemek hazır.
Ben sonrasın. Lan koca gelsene yemek hazır. Kaldır şu koca babanı da gel yemek soğuyunca gösteririm ben sana.
Kocanızın ismi
Döverim seni.
Kocanızın ismi ne?
Öyle.
Mimit.
<laughs> Kardeşlerinizin ismi ne?
Yılışmayınız lütfen. Biz iki kardeşiz. Biri Beyza, biri Yaren.
Sizin? Sizi?
Beş. Biz yedi kardeşiz.
Saymaya başlayın isimlerini.
Beş kız, iki oğlan.
Anne kırk dokuz.
Ben kızlardan başlıyorum. Şenay, Ayşe, Şengül, ben. Sonra da
Sen.
sonra da adı birazcık da Dursun, heh Dursun.
Sen.
Erkeklerde Abdülmutta, ay Abdül, Ah,
Dönüş değil miydi o? Abdülmutlu.
Abdullah, Abdullah,
ah, birisi de adı neydi? Zaki Zaki.
Zaki.
Zahki.
Şarkı söylemek istiyoruz.
Şarkı söylemek istiyorsunuz.
Evet.
Başlayabilirsiniz.
Ay.
Aşk kaç beden giyer, söylesene sevgilim.
Duru.
Aşk kaç beden giyer. Bitti.
Ben de ben de. Önümden geçti ömür sevdalı. Saydım gördüm, saydım gördüm, dövdüm övdüm, dövdüm övdüm. Sevdim gördüm, sevdim gördüm, gördüm övdüm, gördüm övdüm. Bak sonunda beni nasıl da sevdi, sevdi de sevdi.
Durun lütfen, lütfen. <laughs> Durur musunuz? Durur musunuz?
Konuşuyoruz. Gı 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 gı.